Here we go!
Oo. Merhaba T R T F M'ler. Bugün sizlerle birlikte Mario Forever'da Roman'den yani Roman versus kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi güzel, şimdi Roman on biri bugün oynayacağım. Hangi dil seçsek lan? Italiano, Peppino. Evet, İtalya, İtalyanca seçecek. Çünkü Peppino Spaghetti, I'm Italiano. <laughs> Evet. Geçen bölüm Almanca'ya seçmiştik. Welt'ti. Bunda şeymiş lan. E, ne diyor lan? M- Mondo. Ha, Mondo'ymuş. Mondo on biri oynayacağız bugün. Evet, Mondo on bir. Bakalım. Evet, Bowser'la bu akşam e, Noel partisi yapacağız. Beni kalesine çağırdı. Gel dedi beni Horseman'e diye. Ben de tamam kalbini kırmak istemedim. Gelelim ya. Bir çay may içeriz Bowser'la birlikte. O da bir şeyler falan ateş ateş atar. Biz de Horseman'ler. Bir yandan da kurabiye yeriz. Kurabiye diyeyim işte. Yani çerez bir şey yeriz. Fıstık fı-, abur cubur alır yerik. Bakalım bazı şeyinde neler yaşanacak. Evet, bu arada o. Bu arada bunu da söyleyeyim. İlk level zamana karşı leveldir. Yani running freight yapmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Çünkü ama saatler de var yani. Saatleri toplasak süremiz de artıyor. Neyse ben ben biraz kıçımı hareket ettireyim de dur. Ya oğlum ya, en gerizekalıca başladık ya. Çok gerizekalıca başladım. Harbiden kabul etmem gerekir ki bayağı gerizekalıca başladık. Önceki bölüm dünya onu geçmiştik. Senin var ya. Neyse şey yapmayacağım. Bu dünya o dünyayı onu nasıl geçtim harbiden bayağı affedersin ama yani kıçımı cart diye yırttım. Öyle geçtim vallahi. Yani affed, yani affedersiniz ama öyle oldu yani. Kıçımı cart diye yırt-, yırttım böyle. Anca öyle geçtim. Tamam, böyle hızlı şeyler var. Ama kardeşim benim de acelem var yani sürem sürem var. Süre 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 az. Tamam, siz gibi gidin. Burada bir power up power up var mıdır? Hemen şunu da alayım da dur. Evet, başladık. Gene gel lan buraya. <gasps> Abo dayı ölüyordum lan. Tamam. Kafama gelmediği sürece sorun yok. Tamam hadi. Lan koş lan oğlum, neyine duruyorsun? Öl. Ee, vallahi ba-, bay dayı bana ne ya. Öl-, ölürsem de hemen hızlı yetişmem lazım. Süre sıkıntı. Tamam tamam hadi dayı. Oğlum öldük lan kesin.
Aa iyi. Ver lan saatimi de, eyvallah. Evet yirmi saniye kalmış. Aa, şunun üstüne basarsak gidiyor değil mi lan? Anam anam oğlum. Evet evet evet. Evet. Şuradan bir hemen saati alayım da şöyle. Şu canı da ver. Ha, şimdi bu platformları de şey yapmamız lazım da biraz hızlı olmamız lazım. Aha saat. Aldık saati de güzel. Aa burası sıkıntı işte. Burada full pazo mavi pirana var. Ah iyi tamam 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 tamam. Tamam. Senin yapacağın işe Horseman'liyim he mi? Onu gene tempoya başladı lan. <laughs> Tempo mempo hayırdır. Bir dakika lan. Ee, kaç sürem kaçsa o kadar devam ediyormuş lan. Tamam neyse. Burada bir şey yok mu lan? Hay ağzına kırdıklarım. Mantarı en sona mı koydunuz lan? Dur. Tamam anladım. Mantar sağ tarafta. Hemen alır saat alırız tamam. Tamam başlayalım hadi. Running Fred'e başlayalım. Başlayalım. Şuradan hemen saati al. Etrafımı sarıyorsunuz ama. Ulan ateşe alsak ne olur lan? Anasını sattım. Hasar yiyor sürekli. Kafamı çarpıyordu lan. Kendileri olacaktık az kalsın. Tamam tamam uzatma kardeş. Şuradan bir canımı da alayım. Evet heh. Tamam. Dur lan hemen de seni de geç. Ay ay ananı. Öldüm. Ölmedim. Güzel. Bu da iyi. Yalnız dayı sen bir hemen aşağı gitsene lan. <laughs> Seni yapacağın işe tüküreyim mi? Gerizekalı ya. Bu, bu platformları hiç sevmiyorum hızlı gidenleri. Bayağı şerefsiz oluyorlar. Tamam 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 şöyle geçemiyorum da Allah belanı vermesin. Geçemiyorum. <gasps> Abo ölüyordum lan. Dur. As ananı senin. Yok arkadaş dur lan. Tamamdır arkadaş buraya kadar geldik şimdi devam ediyoruz. Hadi oğlum ya. Heh tamamdır dur.
Tamam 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 lan geçtik lan, tamam iyi. İlk leveli geçtik arkadaş. Bu arada bu dünya üç levelden ibarettir. İkinci levelde akşam, üçüncü levelde kaleye gideceğiz. Grizzly Manor Bowser'la akşam yemeğine gideceğiz. Hazırlık için akşam olmasını bekledim. <laughs> Öyle öylesine Bowser'la birlikte bir bir şeyler yapacağız. Akşam yemeği yiyeceğiz. Bakalım ne, nasıl geçecek akşam yemeği. Menü hazırlamış adam zaten direkt şeye koymuş. Menüde kırmızı pirana var. Ateşli bir de. Ateş atıyor. Lay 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 lay. Oy nasıl geçtim lan? Vay bir de herifi gördünüz mü? Bir de te şeyden atıyor. O ne lan? Buzlu buzlu. Bu arada ne kadar param var lan? altmış iki. Güzel. Dayı sen atana kadar ben seni öldüreyim. Ee, nasıl geçeceğiz dayısı? Ha, şurada platform varmış, iyi. Checkpoint'i aldık direkt. Güzel. Bu arada o mavi switch ne lan? Onu harbi ben bilmiyorum. Eğer bilen varsa bana yazabilir mi? Çünkü hiç bilmiyorum o mavi switch'in ne halt yaradığını. Hatta orada ne var lan? Tamam siz ikiniz geberin. Güzel lan, ateşimle çak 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 kafalarını horsmanıyorum. Ananı ana. Ayağımdan aldı lan herif. Oğlum ne çok bro var lan. Ananı ölüyordum lan. Evet anam dur lan, orası biraz sıkıntı. İyi, hasar yemeden geçtik. Tamam direkt Grizzly Manor'a giriş yapıyoruz arkadaş. Evet bazıları akşam yemeği. Oo. Kalede süslemiş lan. Herife gel. O mavi switch harbi ben bilmiyorum lan. Ora nereye? Oraya harbi ben hiçbir fikrim yok oradan. Oraya kapatmışlar lan. Neyse. Oo, Noel müziği. Bak bu müzikle ben dans ederim aga. Running Fred ama Noel versiyon. Noel Running Fred. Grizzly Manor Noel versiyon. Oha o nasıl rotatis lan? Işık hızına dönüyor. Lan lan döne döne benim kafam dolup bulandı lan. Oğlum o ne lan öyle? Lay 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 lay. Oho ho horseman. Lay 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 lay. İyi güzelce nasıl bulduk. Abo çiviler var lan.
Evet. Bende de böyle hıyarlık beklenirdi zaten. Ben böyle zıplıyorum genelde. Oğlum hiçbir şey yok lan. Mantar yani cam mantarı falan. İlk levelde varmış ama. Oha nasıl da kafasını horseman dedim ben ikisini de. Lay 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 lay. Oo gitarist bak çok güzel çalıyorsun lan. Bateri sesi hoşuma gidiyor. Çok güzel çalıyorsun be. Oha Louis'imiz de var, güzel. Şuraya zıplayak. Güzel. Checkpoint'i aldık da asa yedik lan. Pek de iyi olmadı ama neyse. Yapacak bir şey yok. Oha be oğlum be. Takip eden de mi koydunuz? Oy yalnız göt farkıyla kurtardım ama affedersiniz ama harbiden öyle oldu. Kış farkıyla horsemanleniyordu. Oha dört tane şey ananı neyse alsaydık da. Ice bro. Tamam şurada dur dur, evet güzel. Ra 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 lay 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 lay. Lan bu da şeyli mi lan lan bu da? Oha yalnız ben seni öldüreyim dur. Sen çok sıkıntı yaratıyorsun bana. Tamam paraları aldık. Aa lan. Evet şimdi gitarist yine coştu. Gitarist coştu iyice. Rav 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 rav. Oo tam canım oldu lan. İyi. Seni öldüreyim ben bir. Oha bu arada öyle mi girecekmişiz? Çüş. Umarım o Beetroot otomatik geliyordur. Yoksa sıçarız öyle. Ben öyle büyük Mario ile uğraşamam vallahi, kusura bakmayın da. Tamam bir tane iki, iki kişiyi öldürdük, güzel. İki kişi hayattan silmeyi başardım, güzel. Ananı zıplıyor muydum lan öyle? Abo hey! Oğlum bu ne lan, daha başlar başlamaz şo şovu başlatıyor direkt adam. Oha lan Dünya dokuzdaki kolon. Oha on canı mı var lan bu emminin? Dayı sıçtık desene. Yok lan bu basit gibi. Ana basit lan bu. Bazıları inşallah basitsindir yoksa sıçarım ağzına bu arada. Affedersin de beni sinirlendirmeyin lan.
Altı canı var. Oo hey hey hey. Dostum, akşam yemeğinde hani barbekü yapacaktık, bana öyle demiştin. Yok Mario, seni öldürmeye geldim. Muhahaha. Şerefsiz, ben de sana o kadar da şey bekliyordum. Bu mu lan yaptığın şey? Hayırsız. Senin kafanı horsemanliyim. Yok Mario, sadece hediyemi tadını çıkar. Al sana hediye fırlatıyorum. He he, hediyenin de bo şeydir. Hasar veriyor. Olsun Mario, hemen seni öldüreceğim. Kes lan, sen öleceksin. Bugün Noel yemeğini sen yedireceksin. Al seni de al. Hadi yemeğine afiyet olsun Bowser. Ben dünya on biri geçerim. <laughs> Güzeldi lan. Evet, bugünkü akşam yemeğimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bowser'da güzel akşam yemeğini yedik Noel akşamıyla kalesinde. Yalnız adam öldü lan, neyse. O ne lan? Işıklı mışıklı ne oluyor lan? Anam, anam ışıklar kafayı yiyor. Woo! Disco, disco, ups, çıks, ups, çıks oluyor. Çık, çık, çık. Abo. Ne yaptınız lan? Oğlum elektrikler kesildi ve kalenin kafası yok oldu. Çık. Demek ki neymiş? Daha fazla elektrikle oynarsak yanıyormuşuz. Evet, bugünkü dersimizden bunu aldık. Annene oğlum bana dünya on iki demeyin la. Burası çok zor lan. Burada full pirana ve borular var. Tesisatçı mıyız lan biz? Aa, aklıma şey geldi lan. Şimdi arkadaş biz tesisatçıyız ya. Bir, ikincisi bir espri yapacağım ama lütfen bana kızmayın. Espri de şu. Tut şunun ucunu düşelim abi. Şimdi bak, Fırat gri boru ya. Mario ise Mario yeşil boru oluyor. Evet, çünkü her yerde yeşil borular var. Mario yeşil boru. Bir bakalım dünya on bir nasılmış lan. Evet, böyle full borular, piranalar. Evet. Oha, bu ne lan? Tam benim sevdiğim mekanım var ya. <laughs> Hayır, aşık oldum. Burada, burası dünyanın en kolay levelidir arkadaşlar. Ee, burada hiç ölmezsiniz. Burası Mario Forever'ın en ko- kolay dünyalarından birisidir roman dünyalarında. Şaka lan şaka, bok kolay affedersiniz. Neyse kolay lan zaten, affedersiniz ama kıç-, kıçımız çıkıyor lan dünya geçmek için. Aman dayı boş ver lan. Ben dünya on, on biri geçtim ya, o benim için yeterli. Bu arada dünya on biri sevdim lan. <laughs> Harbiden bak, romanda zevk aldığım dünyalardan birisi. Dünya on bir. Dünya on bir. Dünya onu Allah neyse, Allah belasını versin onu. dokuz senin de. sekiz biraz idare eder. Bak yedi güzel ama. yedide Bowser'la çok güzel savaşıyorduk. altı senin de öyle. Senin de Allah belasını versin. Şerefsiz dünya. beşte beşin karizmalarını da, bak beşe severim ama beşin kalesi Ne ebesini sana mı göndermek istiyorum? Ağır küfürler ediyorum. dörtte ekstrem bir şeyler var. Onun biraz iyi. Ha bak, Dünya üçü ben çok severim. Dünya üç bir tam benlik nostalji yeri. seksen beş bin dokuz yüz seksen beşlere götürüyor lan beni. Dünya bir. Ne? iki. ikinin ikinin <coughs> şeyi. ikinin dördüncü leveli bayağı kazık. O, o sıkıntı. O, ona zaten sinirleniyorum ben. Ha bakacak olursak şu anlık verilere dayanarak Dünya on ikideyim. Tamam, hatta altı ile dokuza geçemedik. Onlarda bir şey yok ama şu anlık Dünya on ikideyim lan. Evet, biraz show yapak. Tamam lan, bu kadar şey yeter. Ben de bu videoyu sonlandırayım. Oğlum zaten dershaneden geldim, belim ağrıyor. Anasını sattım. Sabah okula git. Sonra ardından dershaneye git. Ondan sonra ise video çek. Yani video çekme konusunda da şunu diyeyim. Yani ara sıra çekerim ben video yani. Ama buradayım en azından lan. Ara sıra video çekerim yani. Yorgun olmadığım zamanlarda eğer yani tamam. Yani ara sıra da bir video çekeriz. Yani biliyorsunuz zaten okullar açıldı. Derslere yoğunlaşmamız lazım yani. Biraz yani running Fred yapmam lazım. Ya hayat böyle bir şey zaten. Yani ders çalışıyorsun. Sonra atıyorum ne bileyim boş zamanın varsa takılıyorsun. Yoksa da işte gene bir şey işlerini hallediyorsun. Öyle yani. Öyle oluyor. Ama gene de hayatın güzel yanları da var kendileri. Bak mesela ben şu anda ş-, ş-, komiklikler yapıyorum. Yani en azından güldürüyorum ben. Bu da bir şey. Neyse arkadaş, ben, ben bu videodan sonra belki, e, uzanacağım. Kendinize bakın. İyi akşamlar diyorum. İyi ge-, iyi gece, iyi geceler diyorum lan. İyi akşamlar diliyorum. Ee, artık bu video akşam mı, sabah mı, öğlen mi, gece mi, hangi saat diliminde izliyorsunuz? Yani herhangi saat diliminde, zaman diliminde söylüyorum. Neyse arkadaş, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Horseman'le kalın. Bay bay kendileri.
I'm out of here.